Hadi bakalım. Çıkma vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin bakalım. Gel bakalım. Yumurtalarımızın hepsi çıktı. Maşallah benim kızıma. 40.000 kere maşallah güzelime. 3, 6, 7. Maşallah. 8, 9 var mı? Gel. 11. 10. 1. Da boş. Hadi bakalım, hoşça kalın deyin yeni yuvamıza. Hoş geldin diyelim. Hadi gel. Anne seni de bekleyelim. Suyunu iç hadi. Annemizin suyunun içmesini bekliyoruz. Ay yerim sizi ya. Koca kafa. Hadi gel gidelim. Anneciğim ben sana su koydum, gel. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Bir tavuğum daha var orada. O da haftaya yine bugün çıkacak. Bunlar 20. günde çıktılar. 19 başladı. Bugün 20. gün. 21'i bekleyemedik biz. Aceleciyiz. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gelin. Hatta yemeyin gelin. Yeni çıkmış herhalde. Ay, güle güle büyüyün yavrular. Düştü. Hadi ben anneyi alıp geleceğim. Tamam. Siz bekleyin burada. Annemizi alıp geleyim.
Aynen. Hoppa. Hadi hayırlı olsun. %100 çıkarttı annemiz. Maşallah annemize. Kocaman bir maşallah istiyorum. Kızlarıma abone olmayı unutmayın.